Arkadaşlar merhaba. Beni netle şu an hiç vaktim yok. Aşırı hızlı eve geldim. Hemen hazırlandım spordan. Yarım saat içinde hastanede olmam lazım. Dersim var. Sizi de benimle götürüyorum ama bu buzdolabı niye kapanmıyor ya? Buzdolabım kaç gündür tam kapanmıyor. Hiç vaktim kalmadı çünkü yol yarım saat ve derse yarım saat kaldı arkadaşlar. O yüzden spordan geldim hemen hastane kıyafetimi giydim. Çantamı hazırlıyorum. Hemen gidelim. Hemen koşalım. Güzelsin çok. Zoomla netlemedi seni, dur. Arkadaşlar hastanedeyiz şu an. Badeyi netlemiyor, göremediniz ama. Kanka var ya seni hiç... Aa, netledi şu anda. <laughs> Çok garip hissediyorum kendimi. <laughs> Sen garip hissettin mi? Barbara.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past.
Starbucks'tayız. Ders çalışıyoruz. Bade Evcimen burada. Barbara burada. Bade'de güzel bir yemek yedik. Kendisi bize güzel bir yemek yaptı, zaten gördünüz. Ondan sonra hemen buraya geldik. Birazcık ders çalışma. Hatta bayağı ders çalışmamız lazım da işte. Bade'ye kalsa yatardık yani bugün. <laughs> Öyle bir isteği vardı onun ama olmadı. Gelin şimdi ders çalışmaya başlayalım beraber.
I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
Beyin cerrahisi Arkadaşlar. Şu anda ara verdik. Biraz size ne yaptığımızı göstereyim. Bunlar hastanın tomografisinin anlamaya çalışıyoruz. Mesela bakın burada ne olmuş? Travma almış buradan. Ve da şey var. Kemik hasarı var. Türkçe çevirmek çok zor bunları. Kemik hasarı var ve o yüzden beyne zarar vermiş. Bu kompresif mi? Badevcimin her zamanki tatlılığıyla. Böyle ara verdik, şu an bekliyoruz yani hocayı. Mesela bu hematoma, kan birikmesi. Mesela bakın arkadaşlar, bu kafatası. Bu kafatasının sağ tarafı. Burada bir kanama var. Şu an bu gördüğünüz kısım. Açık renk olduğu zaman yeni bir kanama olmuş oluyor. Ders videosu gibi oldu biraz. Şeklini anlatmamız gerekiyor. İşte nasıl bir şekli var? Hangi tarafı etkilemiş? Eşit bir dağılım mı var yoksa renkte farklılıklar mı var? Bu ne demek falan diye. Böyle işte bunları görüyoruz. Ara verdiğimizde sıkılıyorum. O yüzden. Böyle yani. Birazdan inşallah eve gideceğiz. Ondan sonra tekrar derse geleceğiz. Saçlarım bugün çok kötü benim.
Suratıma doğru <laughs> ne oluyor ya? Senin üstüme doğru önümüzde kurabiye geliyor.
Üstüme yattı.
Benim üstüme de kurabiye geldi.
<laughs> Önümüzdeki kız üstümüze yatıyor arkadaşlar. Senin bugün ruh halin nasıl? Sen biraz konuş.
Ben yorgunum. Peki sen neden biz ne zaman düzgün gelsek çekmiyorsun da böyle iğrenç ölürken çekiyorsun?
Kanki sen yine güzelsin. Benim saçlarım nedense yine çok kötü. Merhaba, nasılsınız? Ben biraz yorgunum ama sizi çok özledim. Bir dakika durun. Bugün aşırı tatlı bir gün oluyor. Sabah gördüğünüz gibi hastanedeydim. Beyin cerrahisi, neurosurgery, sanırım Türkçesi beyin cerrahisi oluyor. Değilse de şu anda düzeltmişimdir, ekranda görüyorsunuzdur. Dersindeydik. Ondan sonra çıktım, hemen eve geldim. Şimdi yemek yemem lazım. Bir şeyler atıştırmam lazım. Bugün inanılmaz güzel bir gün benim için. Çünkü hava bugün çok güzel ya. O kadar soğuk günlerin arkasından böyle bugün hava 19 derece. Tişörtle dolaştım. Bildiğiniz mont götürdüm ama bununlaydım yani dışarıda. Çünkü çok şeydi hava. Sıcaktı, hatta şu an aşırı susadım. Bir su alıp geliyorum bir saniye. Evet, nerede kalmıştım? Hava bugün çok güzel olunca içim inanılmaz güzel bir mutlulukla doldu. Yani o mutluluğu umarım aktarabiliyorumdur şu anda size. Böyle ağaçların üzerinde küçük küçük bahar çiçekleri açmaya başladı. O kadar güzel, o kadar tatlı bir his ki. Bugün şey düşündüm yolda yürürken. Biraz bunu sizinle <laughs> paylaşmak istiyorum. Sonra hemen yemek hazırlayalım beraber. Fark ettim ki eğer bahar geliyorsa kış çok güzel. Yani Eğer sonunda güzel tatlı havalar varsa, eğer sonunda güzel bir güzel bahar, çiçekler, mutlu bir his varsa o zaman kışı geçirmek çok güzel. Şu an beni anladınız mı bilmiyorum ama gerçekten öyle. Eğer bahar gelecekse kış çok güzel bir şey. Sonunda bahar geliyorsa, sonunda çiçekler açabiliyorsa, açabiliyorsak çiçeklerimizi, kış güzel bir şey. Bugünün şeyi bu. Neyse. <laughs> Bir de şunu yapmak istiyorum sizinle ya. Bu çok güzel bir oyun. Bir dakika. Şu an bu çok değişik bir vlog olma yoluna gidiyor ama size bunu göstermek istiyorum. Masada gördüm şimdi. Barbara bana bir oyun aldı arkadaşlar. Arkadaşım doğum günümde. Bu oyun böyle iki tane kart seçiyorsunuz. Durun sizinle yapalım hatta bunu. Böyle her vlogumda ara ara yapsam çok tatlı olur bence bu. <laughs> Çok eğlenceli. Ben evime gelen her arkadaşımla bunu oynamaya başladım şu anda. Bakın böyle kartlar var, tamam mı? Sizin için en üstten iki tane kart seçiyorum. Ve şimdi size soruyorum hangisini seçerdiniz diye. Aşağı yorumlara yazın. Birinci kartta diyor ki bir uzay geminizin olmasını mı tercih ederdiniz? Yoksa hayatınızda Ctrl Z özelliği olacak ve son yaptığınız şeyi silme hakkınız olacak. Yani yanlış bir şey yaparsanız hayatınızda bir Ctrl Z düğmesi olacak ve o şeyi geri alabileceksiniz. Ya da bir uzay geminiz olacak. Hangisini seçerdiniz aşağı yorumlara yazın. Ben bunu arkadaşlarımla arada oynuyorum. Böyle onlara arada soruyorum hangisini seçerdin diye. Çok komik cevaplar çıkıyor ama sebebini de açıklamayı unutmayın. Uzay gemisi mi, Ctrl Z mi? Ben sanırım <laughs> ben neyi seçtiğimi ben de aşağı yorumlara yazıyorum. Buraya kadar izlemeyenler bunları anlayamasınlar. Ben aşağı yorumlara hangisini seçtiğimi yazıyorum. Sizin de yorumlarınızı aşağı bekliyorum. Mutlaka söyleyin neden onu seçtiğinizi de açıklayın. Benim için çok net bariz belli cevap bu arada ama <laughs> sizinkini merak ediyorum. Neyse, hoşuma gitti bu arada. Yapalım böyle şeyler sizinle. Güzel interaktif bir şey. Neyse, çok mu saçmalıyorum? Ya bugün o kadar mutluyum ki içim içime sığmıyor, o yüzden videoya da yansıyor şu an bu durum. Çünkü yani hava çok güzel ya. Hava gerçekten çok güzel. Çok güzel hava. Hava bugün çok güzel. Kendime inanılmaz bir salata <laughs> yaptım arkadaşlar. Şu an o kadar heyecanlıyım ki bu salatayı yemek için. Mükemmel. Mısır, domates, salatalık, semizotu var burada. Taze soğan var. Bu nedir? <laughs> Bu şey fasulye mi? Bunun adını unuttum. Ve tavuk var. İnanılmaz güzel bir salata.
Ölümüne kankayız.
Merhaba. Umarım çok iyisinizdir. Hastaneden çıktık. Üzerimizi değiştik ve Starbucks'a geldik ders çalışmaya. Şimdi size birazcık ortamı göstereyim. Bugün inanılmaz hızlı bir gün geçiriyorum. Sabah spora gittim. Oradan direkt hastaneye geçtim. Hastanedeki neurosurgery'yi bitirdik. Yarın sınavımız olduğu için de şimdi Starbucks'tayız. Ortamı kurduk. Ders çalışıyoruz. Bade, Barbara ve neurosurgery. Hemen gösteriyorum size. Gerçi ben yeterince gösterdim <laughs> size bunu.
Böyle. Bugün ben soğuk kahve aldım ama Bademciğime şaşırtıcı bir şekilde sıcak almayı tercih etti.
Şey getirdim diye. <laughs> Bardağı getirdim.
Evet. Böyle arkadaşlar. Sizi kenara bırakayım. Ders çalışmaya başlayalım. Bu arada aşağı yorumlara şey yazabilir misiniz? <laughs> Tabletle ilgili, tablet kullanımıyla ilgili bir video çekmemi istiyorsanız yorumlarda buluşalım aşağıda. Merhaba hepinize. Aşırı yorgun bir Aspurçe sesleniyor şu anda sizlere. İnanılmaz yoruldum bugün. Yani sanki hiç durmamış gibiyim. Zaten durmadım da. Sürekli böyle hastane, ders çalışma o şekilde geçti günüm. Yarın bir sınavımız var. O yüzden bugün çalışmaya gitmek zorundaydık. Ama böyle hastane günleri çok olunca, yani hastanede işte rotasyonlarımız çok olunca, hastanede uzun vakitler geçirince okuldan dolayı bu sefer günün geri kalanı çok yorucu geçiyor benim için. Sabah da spora gitmiştim hastaneden önce. Ekstra ekstra ekstra. Spor, hastane, ondan sonra eve gelip hızlıca Starbucks'a çalışmaya çıktım. Yani böyle bir yoğunluk <laughs> oldu arkadaşlar. Bir çöktüm şu an. Ama çamaşırı kurmamız lazım. Çünkü nevresimimi değişmem gerek ve bu yüzden çamaşırın kurulması gerek. Çamaşır bitirene kadar da kendimi hazırlarım gibi bir planım var. Makyajımı çıkarmak istiyorum. Pijamalarımı giyip böyle bir rahatlamak istiyorum. Belki yüz maskesi yaparım ya da çok yorgunum, belki de yapmam. Bilemedim şu an. Bir de acıkmadan önce yemek hazırlamam lazım çünkü neyse. Yarın inanılmaz yoğun bir günüm var. İnanılmaz yoğun. Bu videoyu da bu akşam editleyip yetiştirebilirsem yüklemek istiyorum ama bilmiyorum, bakalım <laughs> yani duruma göre. Belki yarın yüklerim. Yarın sabah 8'de başlıyor dersim. Sabah 8'den akşam 8'e kadar hiç aralıksız dersim var okulda ve <sighs> nasıl dayanacağımı <laughs> bilmiyorum.
Bugün herhalde ben gece 9'da falan uyurum yani net. Net uyurum. Bakın size şimdi bir şey göstermek istiyorum. Çamaşırları kuruyorum. İç çamaşırları için böyle fermuarlı iki boy şey aldım. Nedir adı? Çamaşır torbası. <laughs> Ne denir bunları tam olarak bilmiyorum ama iç çamaşırlarını bunların içine koyuyorum. Böylelikle çamaşır makinesinde yani vaat ettiği şey <laughs> şekillerinin bozulmaması, hani daha çok yıpranmaması adına böyle bir şey var. Şu hamaratlığıma bir bakar mısınız? Bir saniye. Sizi bıraktığımdan beri burada bezelye pişiyor şu anda. Mükemmel. Burada pilavımız pişti ve şurada puding yapılıyor. Mükemmel. <laughs> Ama yani artık çok acıktım. Bir an önce pişer diye umuyorum şu anda.